Merhaba arkadaşlar, kanalıma kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bir sonraki videoyla geri geldim. Bu video kısa olacak bu arada, onu başta söyleyeyim. Neyse, bugün Minecraft çöp kutusu nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk önce ilk lan. Neyse. Lan git. Lan git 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 git. Ya tamam tamam, biz burada yapamayacağız. Bu, bu e, tamam tamam yapabiliriz. Şimdi aa tamam. Her şeyin ağzına sıçtık birazcık ama bir şey olmaz. Şimdi bak, üç blokluk bir alan açıyoruz. Sonra aşağıda da da üç blokluk açıyoruz. Sonrasında da evet, toplam dokuz blok kırıyoruz buradan. Sonrasında üç blokluk üç blokluk bir çukur açıyoruz. Yine aynı şekilde. Ve buraya kum koyuyoruz. Şimdi bu evdekini, evdeki halini nasıl yaparım hiçbir fikrim yok. Yani ev hali nasıl yaparım? Ha, ha. Bu arada üzerine koymayın sakın ha. Bu arada üzerine koymayın sakın ha, çünkü şimdi burada her tarafını kumla kaplıyoruz sonra. Başta bir kasma oldu da sonrasında düzeldi, merak etmeyin. Şimdi Şimdi her yeri tahta bloklar kapatıyoruz. Sadece bu kısmı tahta blokla kapatmıyoruz. Sonrasında tuzak kapısı koyuyoruz. Buraya da bir tahta koyarak da şey bitiyor. Örnek olarak bir tane bakır kılıç alalım. Aa, oyuna bakır eşyalar gelmiş lan. Ben hiç fark etmedim he. Yeni bakır güncellemesi gelmiş bu arada. Bakmak isteyenler baksın, bakır zırh falan gelmiş bir de. Başka ne tür yenilikler gelmiş ona da bir bakalım. Neyse. Neden? Neden kaktüs koyun diyorum? Kaktüs en önemli şey, çünkü kaktüs her şeyi yok edebilir. Nedir şeyleri bile. O yüzden, o yüzden dikkatli kullanın. Neyse. Bu videoluk bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, like atmayı, kanala kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Ve kanalımızın bildirimlerini de açmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşçakalın. Bay bay.